İşte merakla beklenen İHA gösterisi şimdi başlıyor. Şu an tam üç yüz İHA'mız özel bir yazılımla kontrol edilerek havalanıyor ve Ankara'da Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin üzerinde yükseliyor. Daha önce bu teknoloji Türkiye'de ilk kez İletişim Başkanlığı tarafından on beş Temmuz anma törenleri esnasında İstanbul Boğazı'nda Kuleli Askeri Lisesi'nde kullanılmış ve unutulmaz bir gösteriye imza atılmıştı. Şimdi de Beştepe'de rüya gibi bir gece bizleri bekliyor. Türk tarihinin dönüm noktasıdır bugün. Bir milletin üzerinde kara bulutların dolaştığı anda şimşek gibi atıldık bir semte yedi koldan. Şimşek gibi Türk atlarının geçtiği yoldan. Kadın, yaşlı, genç, çocuk demeden bir milletin şahlandığı, tek vücut olarak bir araya geldiği o kutlu zamanda, bir gün yine dolu dizgin atlarımızla yerden yedi kat arşa kanatlandık o hızla. İşte şanlı yıldızımızı böyle koruduk o günlerde. Gök kubbenin altında nice zaferler kazandık da böylesini ne duyduk ne de gördük. Yahya Kemal'in dediği gibi şimdi yedi kat arşa kanatlandık. Ankara'nın semalarında büyük zaferin coşkusuyla kenetlendik. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşarım. otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki zaferi yalnız Türk milletinin değil, tüm ulusların, tüm insanlığın ya istiklal ya ölüm parolasıyla yürüme kararlılığının ve bu doğrultuda atılmış tarihi bir adımın bayramıdır.
Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. otuz Ağustos Zafer Bayramı, Türk milletinin ordusuyla birlikte Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde yazdığı benzersiz bir kahramanlık destanıdır. Kazanmak istersen sen de zaferi, gürleyen sesinle doldur gökleri. İşte gökyüzüne kazıyoruz tarihi. Öyle güzel süslüyor ki gökleri, ay ve yıldız, o şanlı hilal. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarının hepsi helal. İşte dalgalanıyor şanlı hilalimiz. Genç Türkiye Cumhuriyeti'nin temelinin taçlandırıldığı otuz Ağustos zaferinin doksan sekizinci yıl dönümünde milletimiz, tek millet, tek bayrak, tek vatan ve tek devlet ilkesi etrafında Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde bir kez daha bütünleşiyor. Büyük ve güçlü Türkiye'nin inşasında diriliş ruhuyla hareket eden Türk milletinin yükselişine iki bin yirmi yılında da tüm dünya şahit olmaya devam ediyor. Türk milletinin hürriyet aşkı, kahraman ordumuzun cesaret ve fedakarlığı, otuz Ağustos iki bin yirmide de Türkiye Cumhuriyeti'nin bölünmez bütünlüğü ve bekasının teminatıdır.
Bir bir açılırken göğe son defa yarıştık. Allah'a giden yolda meleklerle karıştık. Geçtik hepimiz dört nala cennet kapısından. Gördük ebedi cetleri bir anda yakından. Aziz şehitlerimizin günüdür bugün. Ülkesini seven, bayrağına aşık Türk milletinin günüdür bugün. Kutlu olsun Zafer Bayramımız. Azerbaycan'dan Kosova'ya, Libya'dan Makedonya'ya, Doğu Türkistan'dan Bosna'ya, Cezayir'den Kudüs'e, dünyanın dört bir yanındaki Türk evlatlarının otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun. Alparslan, Malazgirt Ovası'nda Anadolu'nun kapılarını nasıl araladıysa, otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki'de de büyük Türk milleti Anadolu'nun esareti kabullenmeyeceğini ve ebediyen Türk yurdu olarak kalacağını tüm dünyaya ilan etmişti. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük ideali, Türkiye'yi birlik ve beraberlik içinde müreffeh bir ülke olarak muasır medeniyetler seviyesine çıkarmaktı. Bugün enerjiden savunma sanayisine, teknolojiden sağlığa her alanda bağımsızlık benim karakterimdir prensibiyle Mustafa Kemal'in açtığı bu yolda kendi kendine yeten ve günden güne daha da büyümekte olan bir Türkiye var artık. Mustafa Kemal Atatürk hedefi göstermişti. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri demişti. Şimdi o emri göklere yazdık insansız hava araçlarımızla. Ama sadece göklere yazmıyoruz. Bugün güçlü donanmamızla, hava kuvvetlerimizle, Oruç Reis'le, Turgut Reis'le Akdeniz'deyiz. Ege'deyiz, Karadeniz'deyiz ve ilelebet burada kalacağız. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Atatürk'ün ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri ilkesini yüz yıl sonra da aynı anlayışla muhafaza etmeye devam ediyoruz.
Bu ilke ve hedeflerden asla vazgeçmeyeceğiz. Bütün dünya bir kez daha şahit oluyor. Cumhurbaşkanlığı külliyemiz üzerinde uçan insansız hava araçlarımız hedefimizi haykırıyor. Hedefimiz Akdeniz'dir. Hedefimiz Ege'dir. Hedefimiz Türk ulusunun bağımsızlığı ve birliğidir. Ve bundan asla taviz vermeyeceğiz. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere kahraman gazilerimizi, toprağımızı al kanlarıyla bezeyen aziz şehitlerimizi hürmet, minnet ve şükranla bir kez daha yad ediyoruz. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. İşte Ankara semalarında on altı büyük Türk devletini sembolize eden on altı yıldız ve ortada da Türkiye Cumhuriyeti'ni simgeleyen güneş figürü. Tüm dünyaya bağımsızlık ülkümüzü haykırıyor. otuz Ağustos Zafer Bayramı tüm milletimize kutlu olsun. Bu akşamki muhteşem gösterinin fikri mimarı Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür ediyor. Büyük Türkiye ideali yolunda çalışma azmimiz ve dualarımızla destekçisi olduğumuzu bir kez daha vurguluyoruz.
Videolarımızı beğeniyorsanız ve yeni video eklediğimizde ilk siz haber almak istiyorsanız kanalımıza abone olun.